Arkadaşlar herkese günaydın. Şimdi araba yıkama videosu çekeceğiz ama bu biraz farklı olacak. Size uygun bütçeli nasıl iyi bir şekilde atıyorum petrolde yıkarsınız, kendi evinizin önünde yıkarsınız onu anlatacağım. Burada sürekli bir kar yağdığı için araba zaten pis. Ama arabanın pis olmasını geçtim. Tuzdan dolayı ya da solüsyondan dolayı her yer bembeyaz tuz. Bu çok zararlı. Şimdi bunu boyadan kaldırmamız gerekiyor. Ben şöyle yapacağım. İlk önce petrolde basınçlı suyla şu jantları falan bir temizleyeceğim. Jantların dışında seramik var ama içinde yok. İçinde olmadığı için de orada biraz fazla birikiyor kir. Bir de çok kollu olduğu için içi de gözüküyor. Oraları basınçlı makineyle bir indireceğim. Kireçli olduğu için petrol suları şu bel altını indirip üstlere dokunmayacağım. Çünkü bende normal hortum suyu var. Hortum suyuyla yıkayacağım için basış gibi çok çözemeyebilirim. O da çizebilir arabayı. Beyazlıklardan bizim acilen kurtulmamız lazım. Hadi ben videoyu kapatıyorum. Petrolde görüşürüz. Hava buz gibi ama yıkayacağım. Tuzla bekletemem. Vay be. Yıkama bile 3 lira olmuş. <laughs> Bence artık 1 lira bir işe yaramıyor. 2 lira üretmemiz lazım. Bu arada söylemeden edemeyeceğim. Frenler ısıtmadan gelin hep yıkamaya. Disklere eğersiniz. Arkadaşlar bu video böyle. Arabayı kurulayacağım. Durulamadan çıkacağım. Kireç lekesi kalmaz çünkü çok uzak bir mesafe gitmeyeceğim. Görüşürüz. Şimdi size bir ön gösterim yapayım. Arabayı yıkadık ama yıkamamıza rağmen yolda gelirken bir su birikintisine daha girdim. Böyle kirlendi. Şu hale bakar mısınız? Öyle bir tuzluyorlar ki ya. Tamam bir şey düzgün yapalım. Tuzluyoruz sağlığımız için ama bu kadar atılmaz. Gerçekten atılmaz. Hem yani boşa gidiyor hem her şeyimizi çürütüyoruz yani. Toplu olarak daha çok zarar veriyor. İnsanlar kış lastiği taksa zaten bu kadar tuzlamaya gerek kalmayacak. Neyse şimdi size şöyle bahsedeyim. Arkadaşlar ilk önce Autogleam'in Polar Blast'ını sıkacağım. Bekleyeceğiz. Ondan sonra bir daha bunu yapacağım. Şununla köpürteceğim. Ondan sonra en sonunda bunu yapıp suyla indireceğiz aşağıya. Ama burada bir ayrıntı var. Biri bu. Bununla şuraya görmüş olduğunuz gibi araba sibobu taktım. Şu an bir pompayla yaparak işimizi kolaylaştıracak mı, kolaylaştırmayacak mı göreceğiz. Şimdi ben bunu kafama takayım. Hortumu şuraya çekeyim. İşimize başlayalım. Şimdi bir deneme yapacağım. Bunu ilk açıyorum zaten. 3 kapak koyacağım. Fazla eksik hiç şey yapmadan deneyelim. 1, 2 böyle döke döke. Çok oldu ama merak ettim. 3 kapak bundan koyduk. Sonra şunu götürüp su dolduralım 2 litreye kadar. Şöyle yan yatırıp dolduralım. Sıcak su mu koysak ki biraz? Elimizi yıkayalım, sürelim. Şu bez çok özel bir bez. Bakalım tek seferde arabayı kurulaması gerekiyor. Kurulayabilecek mi? Aslında bunları dışarıda yapmak lazım da hava çok soğuk. Bunu sıktıktan sonra sibop kapağını koyuyoruz. Xiaomi'yi bağlıyoruz. Xiaomi'nin basıncı 0 görmesi gerekiyor. Önce bir doldurayım. 42'de falan bırakacağım. İçi az olduğu için hemen doluyor. Okey. Şimdi bunu püskürtürken pompa hep çalışacak. Hadi bakalım.
26'ya sabitledi ya. Hacim azalınca bu biraz zor yapıyor tabii. 16'da kaldı şu an. Arkadaşlar misafir geldiği için video yarım kaldı. Bu sefer sadece su koydum. Bu suya iki kapak koyacağım. 1, 2. Yoksa çok köpürüyor. İlk katı atmış olduk. Tabii araba biraz kurudu. Ya ben camlarını ve şeylerini kuruladım. Zaten çok bir kir kalmamış ama yine de yapmazsanız daha iyi tabii böyle. Misafir gelince mecbur durdurmak zorunda kaldım. Arkadaşlar bir kapakta şundan dökeceğim. Bunu sıktıktan sonra bekleyeceğim. Hem de jantları temizleyeceğim o ara. İyi, yandaki arabayı da hiç ıslatmadık.
I get lost sometimes and I can't seem to find a light between the walls I built for myself right in my mind. And then you came over and you showed me love that I never had seen before. And now when I got you, it's all gonna be alright. Thinking about all the things we did tonight, what a time to be alive. Just you and I, just you and I. Only you can put my fire out. You can turn it all around. You can lift me off the ground so we can fly again, so we can fly again. So we can fly again. So we can fly again.
So we can fly again. So we can fly again. I've been trying hard not to go out of my mind. And all I need right now is for you to stay the night. But if you keep saying that you've got to leave, then I'm gonna be alright. As long as you tell me that we ain't running out of time. Thinking about all the things we did tonight, what a time to be alive. Just you and I, just you and I. Only you can put my fire out. You can turn it all around. And you can lift me off the ground, so we can fly again, so we can fly again. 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 So we can fly again.
Sıra bezin mükemmelliğinde. <laughs> Arkadaşlar bu bez mükemmel bir bez. Biraz pahalı evet ama misal mükemmel ötesi. Daha da ben bir kuruladım bunu yarım kaldığı için, misafir geldiği için.
I've been trying hard not to go out of my mind. And all I need right now is for you to stay the night. But if you keep saying that you've got to leave, then I'm gonna be alright. As long as you tell me that we ain't running out of time. Thinking about all the things we did tonight, what a time to be alive. Just you and I, just you and I. Only you can put my fire out. You can Turn it all around. And you can lift me off the ground, so we can fly again, so we can fly again. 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 So we can fly again.